Z Kuşağı kanalından herkese merhabalar. Efsane dizi The Wire'da kötü şöhretli Omar Little karakterine hayat veren Michael K. Williams, pazartesi öğleden sonra Brooklyn'deki çatı katında ölü bulundu. Lüks binanın kapı görevlisi, dokuz yüz on biri aradı ve Williams'ın tepki vermediğini söyledi. Sağlık ekipleri olay yerine koştu, ancak aktörün saat on dört on ikide öldüğünü açıklandı. Aşırı doz iddiası elli dört yaşındaki Williams, Williamsburg'da bulunan lüks evinin yemek odasında yüzüstü halde bulundu. Polis kaynakları New York Post'a yaptıkları açıklamada, ünlü oyuncunun aşırı dozda uyuşturucu nedeniyle hayatını kaybettiğini söyledi. Çok sayıda E M M Y adaylığı bulunan aktörün yeğeni ise, onunla en son cuma günü konuştuğunu, Williams'ın cumartesi günü bir etkinliğe katılması gerektiğini, ancak katılmadığını söyledi. David Simon'ın yaratıcısı olduğu The Wire, Idris Elba, Michael B. Jordan ve Michael K. Williams gibi yıldızlar yaratmadan önce, bir süre izleyici bulmakta zorlandı. Ancak aradan yıllar geçtiğinde herkes görecekti ki The Wire, televizyon ve dizi dünyasını sonsuza kadar değiştiren bir yapım olarak tarihteki yerini alacaktı.